Merhabalar arkadaşlar. 10. bölümde karşınızdayım. En son fırlatma yerini yapmıştık. Fırlatma platformunu. En son değerlerimiz de bu şekildeydi. İnceleyin siz de. Şimdi gidelim bir şeye bakalım. Cevher çıkarıcıya bize neler vermiş diye. Bu bölümü biraz daha dolu geçirmeyi planlıyorum. İlk başta roket yapacağız. Hani basınç roketi atalım. Daha sonra biyokubbe yapmayı düşünüyorum. Biyolojik şeylere de geçmeye başlayalım artık. Eğer yeterse ya biyoloji laboratuvarı ya da işte birkaç tane cevher çıkarıcı. Ayrıyetten geri dönüşüm makinesi de yapmayı planlıyorum. Hatta gidip direkt ilk başta geri dönüşüm makinesi yapalım. Hop geldik base'e. Şimdi elimizdekileri bırakalım. Teker teker. Sonra gidip yapalım. Şimdi bizden ne istiyorsunuz? 3 süper alaşım, 2 tane parçalara ayırma mikroçipi. 2 tane mikroçipten lazım. Yaptık bunu. 3 tane de süper alaşım lazım şu anda. Var mı süper alaşımımız, kalmamış galiba. Buralara da bakacağım hızlıca. Süper alaşım üretmemiz için 3 kobalt, 3 demir, 3 magnezyum, 3 silikon, 3 titanyum, 3 de alüminyum lazım. 3 demir. Şimdi hemen üretelim. Toplamayla vakit kaybetmek istemiyorum. Bir titanyum daha alacağım. Magnezyum alacağım bir tane daha. Galiba 3 kobalt almam lazım. 3 de silikon almam lazım. Başka bir şey var mıydı? Bakalım hemen. 3 tane de alüminyum varmış. 1, 2, 3. 3 tane de alüminyum aldık. Şimdi 3 tane süper alaşım yaptık. Geri dönüşüm makinesini buraya kurabiliriz artık. Köşeye kuracağım. Şimdi bunu nasıl anlatabilirim size? Mesela biyoplastik parçası bu neyden üretiliyor bilmiyorum ama bunu ayrıştırabiliyor muyuz bakalım. Düğmeye bastım. Evet, gördüğünüz gibi 2 mantar, bir su, bir de silikon verdi bizlere. Şu anda bunu üretemiyoruz. Parçalamasam da güzel olurdu aslında. Ama dursun bakalım böyle. Şu mantarları buraya bırakayım. Silikonu buraya bırakalım. Şimdi geri dönüşüm makinesini yaptık. Cevher çıkarıcıya baktık. Cevher çıkarıcı daha çok eklememiz için osmiyum lazım.
Osmium'da 2 tane var bizde. Osmium'la uğraşmadan önce bir rokete bakalım. Şu anda basıncımız 206. Basınç roketi için bizden ne istiyor ona bir bakalım. Onun eşyalarını toplayıp bir tane roket atalım. Bundan istiyor. Roket motoru 3 silikon 2 süper alaşım. Şimdi süper alaşımı bunu da evde yapalım. Yani şuralarda var fakat şu anda hızlı hızlı yapmak istiyorum. Çok vakit kaybetmeyelim. Bunlardan 2 tane alacağım hepsinden. Silikonu da alacağım. Titanyum da alalım. Bir tane demir alalım. Alüminyum, kobalt, demir, magnezyum, silikon, titanyum şu an olması lazım. 1, 2, 2 taneydi değil mi? Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Roket motorunu da zaten gemide bulmuştuk galiba. Umarım 3 tane istemiyorsundur. Yanlış hatırlamıyorumdur. Evet, doğru hatırlıyorum fakat silikon da istiyormuş. Silikonu da şuralardan toplayalım ya. Base'deki şeyler bitmesin. Hemen şurada varmış zaten. Evet, manyetik alan koruma roketimizi bıraktık. Arkadaşlar roket bu şekilde gözüküyor. Evet, şimdi roketi fırlatma zamanı. Şöyle bir bilgi vereyim mi? Neyse vermeyeyim, siz görün izlerken. Şahit olun neler olduğuna. Evet, roketimiz kalkıyor. 3, 2, 1 derken kalktı. Evet, roketimiz uzay boşluğuna kadar, uzay boşluğuna doğru gidiyor. Ve meteorlar geliyor. Kafama düşecek. Kafama düştü. Çok güzel. Meteor yüzünden canım gitmedi. Yere düştüm. Roketi açamadım o an.
Fasulyeler de olmamış. Olmuş. Tam istediğim zamanda olmuş hem de. Ve bundan yiyelim. Bir de normal yemekten yiyelim. Ve nükleer reaktör K2 açıldı. Hemen basınç değerimize bakalım. Gördüğünüz gibi basıncımız 2068'e çıktı. Roketin nasıl önemli olduğunu buradan anlamışsınızdır umarım. Şimdi buralara meteorlar düştü. Ne meteoruydu? Bunlar iridium meteoruydu. Hemen iridiumları toplayalım. Tabi araya düşenleri toplayamıyoruz. Bug'a giriyorlar. Başka nerelere düştü? Biraz gezinelim. Gezeleyelim. Mükemmel Türkçem. Buralara düştü ama iridium vermiş mi? Vermiş. Alabilir miyim? Aldım. Başka bayağı düştü ama yakına mı düşmedi? Ben mi göremedim bilmiyorum. Bir süre bekledikten sonra da siliniyorlar galiba. İridium almak istiyorum. Şöyle aldım. Başka etrafta var mı? İridium. Burada bir şeyler parlıyor. Buralarda da varmış. Aldım. Başka parlıyor ama içinde yok yani. Şu an şurada iridium yok. Sadece ışık bırakmışlar. Suyumuz da yükselmiş. Envanterimde bayağı yer varmış. Çanta geliştirmenin faydaları. Bunları alalım. Başka var mı burada? Yok gibi. Bu ne demirmiş? Evet, base'e doğru dönelim. Evet, base'e geldik. Topladığımız iridiumları bırakalım. Şimdi tekrardan buraya gelelim. Basıncımız güzel artıyor şu anda. 1.85 MPa'ya çıkmış. Nükleer reaktör K2 331 enerji veriyor. K1 86,5 veriyormuş. Şimdi hesaplayalım. 258, 259,5. Yani üçünü söküp bundan yapsak mantıklı fakat patlayıcı tozumuz yok şu anda. Çok güzel. O dursun şimdilik. Enerjimiz ne kadar var? 60 kilowatt enerjimiz var.
Şimdi ne yapabiliriz? Biyokubbeyi yapalım. Bayağıdır açmıştık. Fakat yapmadık hiç. Yapmadık. 3 tane süper alaşım yapalım. 3 kobalt, 3 tane magnezyum, 3 tane demir, 3 tane titanyum, 3 tane silikon. Burada alüminyum var mıydı? Bir burada var. Burada yok. Burada da yok. Alüminyumumuz da azalmaya başlamış. 3 tane süper alaşım yaptık. Daha sonrasında 2 titanyum, 2 kobalt, bir alüminyum, bir de lirma tohumu. Kobalt, alüminyum, titanyum. 1 alüminyum, 2 titanyum, 2 kobalt, bir de lirma tohumu. Dırırırın. Lirma tohumu yok. Neden yok? Bayağı kötü oldu. O zaman nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Süper alaşımları, onun üretim araçlarını buraya bıraktım. Geldim yemek suya. Suyu şeyden alalım dışarıdan. Bir tane fasulye alayım yanıma. Suyu da buradan alalım. Buraya bırakalım. Şimdi gidip bu gemiden tohum alacaktım. Bu gemiden tohum alacağım. Buraya dönüp süper alaşım toplayacağım. Daha sonra geleceğim. Nasıl fikir? Bence çok iyi. Fakat de bölüm çok da hızlı ilerlemiyor böyle şeyler yüzünden. İşte bir tane falan eksik olunca böyle aksaklıklar çıkabiliyor. Evet arkadaşlar, çiçek dağıtıcı açılmış. Ona da bakalım hemen. Daha yeni açıldı. Şimdi dağıtıcı vardı. Çiçek dağıtıcı oldu. 108 oksijen veriyor. Bu 161 veriyor. 13 enerji yiyor. 28 yiyor. 13, 13, 26. Bundan iki tane yapmak daha mantıklı derken bitkileri 9.2 arttırdığını gördüm. Bu çiçek dağıtıcı daha mantıklı şu anda.
Evet arkadaşlar, base'e geldik. Topladığım şeyleri hızlandıracağım. Oradan görürsünüz zaten. Evet, GPS uydusunun mikroçipi çıktı. Bir de harita oluşturma diye bir şey çıktı. Bunun için pusula mikroçipi istiyor bizden. Demir silikon istiyor. Bunu bir yapalım. Pusula, 2 alüminyum, bir magnezyum, bir silikon. Burada pusulayı yapacağım. Bunu üzerime takmam için de iskelet yapmam lazım. Bende K1 var. Alüminyum, magnezyum, silikon, titanyum. Hangileri lazımdı unuttum. O yüzden alıyorum birkaç tane. Evet, gördüğünüz gibi genişledi. Pusulayı ekledim ve yukarı şey geldi gördüğünüz gibi kuzey, güney, doğu, batı. Harita oluşturmak. Bir demir bir de pusula lazım. Demir alalım bir tane. Şu an üzerimizdekini de çıkaracağım. Bunu da oluşturalım bakalım nasıl gözüküyor. Yörüngede hiç uydu yok. Sinyal almak için uzaya bir harita oluşturma roketi gönder. Yani yapmamız lazım. GPS uydusundan göndermemiz lazım ilk. Ondan sonra ekranda haritayı açabiliyoruz. Şimdi biz ne yapacaktık? Biyokubbe mi yapacaktık? Bunların hepsini bırakalım buraya. Bunu da bırakayım. Bunu alayım. Bir tane dirma tohumu lazımdı bize. 3 tane şey lazımdı galiba. 3 süper alaşım, kobalt, alüminyum var. 2 titanyum almam lazım şu anda.
İki tane titanyum alırsam bu iş hallolacak. Şimdi bunu bırakma vakti. Ne kadar büyük bir şeysin sen. Bunu nasıl yapabiliriz? İkinci kata bırakabiliyor muyuz? Burayla bağlantılı mı acaba? Deneyelim. Bakalım, bağlanmadı. Yönünü tam belli etmemiş sanki oyun. Şu anda oldu. Hadi gidip bakalım. Evet, biyo kubbemiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Sonunda biyo kubbede yaptık. Şimdi biyo kubbede ne varmış? Hiçbir şey yok. Buradan şimdi ne yapabiliyoruz? Buraya zaten görebiliyorduk. Biyokütle tarafı açılmıştı. Biyokubbenin eklentisi 135 oksijen veriyormuş bize. Başka hiçbir yararı yok galiba. Yani bunu yapmak o zaman aşırı mantıksız. Yorumlarda belirtirsiniz. Bunu kaldırsam daha iyi bence. Siz ne düşünüyorsunuz onu da yazın. Buna göre diğer bölümde bakalım buna. Çünkü 35 enerji yiyor galiba. Hem de 135 oksijen veriyor sadece. Şimdi açıcı kursak iki tane 200 oksijen alacağız zaten daha az enerji kullanarak. Bu bir mantıksız geldi bana. Bunun dışında bir tane de cevher çıkarıcı bırakacağım. 34 enerji istiyor. 23 enerjimiz var. Çok güzel. Uranyumlarla yapamıyoruz. Bir tane güneş paneli kuralım. Magnezyum silikon lazım bana. Daha sonrasında cevher çıkarıcı. 2 osmiyum, iridyum çubuğu, süper alaşım, titanyum. 2 osmiyum, bir süper alaşım, bir iridyum çubuğu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Bunu aldık. Başka bir tane de titanyum. Doğru mu? Doğru galiba. Alüminyum da alacağım. Bir tane var galiba. Aynen. Şimdi gelelim buraya. Bunu alalım şuradan. Güneş panelini bırakalım. Bu şekilde. Şu an enerjimiz yetiyordur galiba. Şeyi de... Aa, ben çubuk yapmayı unuttum. Hemen çubuk yapalım. Bu arada dünyalaştırma endeksinde de 9'a gelmişiz. Önceki bölümde hatırlarsınız 5'e falan ulaşmıştık. İlerlememiz bayağı arttı basınç sayesinde, roket sayesinde daha doğrusu. Çubuğu yaptım. Şimdi gidelim karalaşma ya da osmiyuma kursak daha iyi olur gibi. Hem osmiyumdan cevher çıkarıcı şeyini, cevher çıkarıcı için osmiyum lazım bize. Biraz daha mantıklı olabilir. Zaten osmiyum aldıktan sonra da gideriz direkt uranyuma 2 tane falan atarız. Uranyum da birikir. Şeyin nerede üretildiğini tam bilmiyorum. Gübrelerin falan, patlayıcı tozun. Onu da öbür bölümde bakarız. Büyük ihtimalle biyoloji laboratuvarında üretiliyor. Onun için de osmiyum lazım bize. Her türlü biraz osmiyum kasarsak güzel olur. Şeyde vardı osmiyum, 2 tane ya da 3 tane vardı. Pulsar kuvarsı mağarasında. Evet, burada herhangi bir osmiyum yok şu anda. Bunu buraya bıraktırıyor mu acaba? Ve bunu bırakamıyoruz buraya. Nasıl yapacağız? Acaba bura açıldıktan sonra mı bırakılıyor? Şu aradan bırakmaya denesem. Yok, hiçbir türlü izin vermiyor. O zaman uranyum tarafına gideyim. Oraya bırakayım. Oraya bir de bir tane şey bırakayım. Kapsülden bırakalım. Ben şimdi böyle yapması kötü oldu gerçekten. Bu seviyemiz de düşükmüş. Ya da arkadaşlar bu bölüm çok uzamasın. Cevher çıkarıcıyı iridium mağarasına bırakayım. Ya da sülfüre bırakalım. Zaten K1'in vereceği maden miktarı işte bir sandık başına 1 ya da 2 istediğimiz madenden bahsediyorum. Alüminyuma da bırakabilirdik de buradan da alüminyumu çoğu yerde bulabiliyoruz ya. Sülfüre bırakmak daha mantıklı şu an.
Evet, buradakine de bir bakalım. Bayağı maden çıkarmış. Güzel. Sülfür de ileride bayağı işimize yarayacak bir şey bence. Böyle hissediyorum. Şuraya bıraksam alır mı acaba? Şu aşağı bırakalım. Ne olur ne olmaz. Girişini de böyle yapalım. Şimdi yazıyorum burada. Evet, sülfür yazıyor. Suyum bitmeden buradan birkaç tane şeyler toplayalım. Umarım şuradan su çıkar da buradan biraz gezip loot yaparız. Evet, gübre çıktı. Su var bir tane daha. Şunların hepsini alalım. Şimdi de parçalayayım hatta. Burada biraz gezelim. Burada alüminyum ağırlıklı biraz daha sanki. Osmiyum da lazım bize şu an. Osmiyum bulsak güzel olur. Genelde hep alüminyum var ama herhalde. Evet, buradan da geminin o tarafa çıkabiliyoruz. Buradan nereye çıkıyor? Buradan da böyle bir yere çıkıyor. Wow. Güzelmiş burası da. Buraya da sonra bakarız. Her şeyi bir bölümde görmeyelim. Demirleri bırakayım, bunları alalım. Şimdi base'e gidelim. Burada bir tüpüm vardı benim. Yok. Oh shit. Bırakacağım hemen. Bunun için demir lazım. Demir. Hayır, ölme. Tamam, ölmedim. Artık öldükçe alışıyorum herhalde. Şimdi bunu parçalayacağım. Burada da sandık varmış. Bunda güzel şeyler var. Radiumları alalım yine.
Bunları bıraktıktan sonra buraya da bir tane şey yapalım. Ya da yapmaya da gerek yok aslında. Neden diye soracak olursanız buradan aldığımız şey burada da var zaten. İki tane yaşam alanı yapmaya gerek yok. İridium çok varsa hatta çubuk yapalım. Yer açılsın. Daha mantıklı. Burada bir şey olmuş mu? Demir falan olmuş. Bunları da alalım. Ve gidelim base'e, elimizdeki eşyaları bırakalım. Ve bu bölümün sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, base'e geldik. Elimizdeki madenleri, eşyaları bırakmaya başlayabiliriz. Şimdi burada başka bırakılacak bir şey yok. İridiumları bırakalım. Kobaltları bırakalım. Demir varsa demir, titanyum, silikon. Buralık bir şey yok. Sülfür, alüminyum. Tohumları buraya bırakacağım. Gübreyi buraya mı bıraksam? Buraya bırakayım. Suyu da bırakayım. Tohum fazladan dursun burada, yapacak bir şey yok ona. Magnezyumu ve süper alaşımı da buraya bırakacağım. Evet, yosun üreticisi K1 açıldı. Su altı yosunu yetiştirir, biyokütle oluşturur, su üzerine yerleştir demiş bize. Biyoplastik parçası, patlıcan, su şişesi, magnezyum, süper alaşım. Şöyle yapalım. Fasulye bırakalım. Buraya bıraktığımız tohumu içine bırakalım. Yeni videoda da yosun üreticisi yaparız o zaman. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.